Hükümetten selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni yeme düşmüş çift tepe beyazlarımız. Anne baba kendimize ait. Yeni yavrular, küçük yavrular. Aynı yuva kardeş kuşlar. Görüldüğü üzere. Evet arkadaşlar. Yavrular yeni yeme düştü. Arkadaşlar. Tepeler güzel tam de Böyle gördüğünüz gibi. Başka. Ayrıntılı bilgi için özelden iletişime geçiniz. Bu senenin yavruları. Karan kuşlar.